Bir uğultu duyuluyor, etraf dehşet bir boran. Delice rüzgar esiyor, etraf toz ile duman. Geliyor göklerden bir emir, Müslüman uyan. Her canlı tedirgin, ahuvah halimiz ne yaman. Kim bu gelenler, boranın içinden şu sesler? Sanki beyaz ve yeşil parlak nur giymişler. Atlarının kuyrukları bağlı, değişik kişnemeler. Semadan rüzgar gibi gelerek yere inmişler. Yüzleri nurdan belirsiz, göz alıcı bu ışıklar. Hepsinin elinde sanki nurdan kaplı kılıçlar. Eller semaya doğru, şehadet parmağı gökler. Hep bir ağızdan tekbirler, Allahu Ekber. Umudu tükenmişlere gökten imdat yetişti. Yorgun ve bitap düşmüşlere çare yetişti. Ellerinde imandan başka bir şey kalmayana, şehitler ordusu Hızır olduğu anda yetişti. Bu bir merhamedir, etraf diz boyu kan. Bu ne büyük bir savaş, ayakta kalmadı can. Amik ovası burası, malhamenin ortası tam. Dillerde tekbir ve Allah'a teslimiyet tam. Hani nerede yardım, niye gelmiyor diyen, umudunu yitirip kardeşine helallik veren, vatanı ve bayrağı için malhamede gazi olan, milyonlarca şehit düştü, işte burası vatan. Sanma ki bu çok uzak, olamaz böyle şeyler. Başladı bak savaş, ilk şehitler Gazze'deler. Siyonistin planı bu, arz-ı mevuttur hayalleri. Büyük İsrail'dir bu melunların amelleri. Melunlar toplanıp ayin yaptılar A B D'de. Utanmadan alkışladılar cani meclisinde. Küfür tek millettir, sakın aldanmayasın. Boş bulunup da sen de zulmü alkışlamayasın. Elbet alınacaktır tüm mazlumların intikamı. Yüce Allah yazacaktır onun zamanını. Kara sancak açıldı bir kere, dalgalanıyor. Kudüs ve Gazze yetiş, seni bekliyor. İbrahim Güler.